Evet arkadaşlar, Balıkesir, Balya, Danışment'teyiz. beş bin beş yüz metrekare çok güzel bir tarlanın şu an yanındayım. Hatta tarla şu an tam arkamda. Girişi de buradan arkadaşlar. Kamerayı birazdan alacağım, gireceğim. Girmeden önce size Balya asfaltını göstereyim. Tam iki ilçenin ortasındayız arkadaşlar. Gönen ilçe merkezine yirmi beş kilometre, Balya'ya yirmi beş kilometre. İki ilçenin tam ortasındayım. Sağ tarafım Gönen'e gidiyor, sol tarafım Balya'ya gidiyor. Danışment köyüne de bir kilometre uzaklıktayız arkadaşlar. Köyde aradığınız her şey var. Lokanta, market, cami, e, fırın hepsi mevcut arkadaşlar. Danışment çok büyük bir köy. Şimdi size tarlamızı gösterelim. beş bin beş yüz metrekare her türlü plan projeye uygun arkadaşlar. Bakın hemen birkaç adım atıp tarlanın içine giriyoruz. beş bin beş yüz metrekare. Sol tarafımız çalılık arkadaşlar. Devlete ait. Arka tarafımızda da meşelik yazıyor. O da devlete ait. Altında da dere var. Muhtemelen yazları kuruyup kışları akan bir dere. Bakın yerimiz bu şekilde. İçerisi komple meşe ağacı olmuş. Meyil arkadaşlar yok denecek kadar az. Yani görüyorsunuz zaten. Komple düz bir alan. En aşağıdaki ağaçlara kadar gidiyor. beş bin beş yüz metrekare müstakil tapulu. Herkesin aradığı yer böyle arkadaşlar. Köye yakın olsun, ana yol üstü olsun. Plan, proje, ruhsat, çiftlik, bağ evi bunlara uygun olsun diyorsanız aradığınız yer burası. Bakın Danışment Köyü bir kilometre. Evler buradan gözüküyor. Köy orası. Tarlamız da burası arkadaşlar. İçerisinde böyle küçük küçük bir sürü meşe ağaçları var. En aşağı kadar gidiyor.
Köye giden elektrik kablosu da şuradan geçiyor arkadaşlar. Eğer buralarda yakınlarında bir direk varsa elektrik de alınabilir. Şöyle bakın, hemen bakın arkadaşlar, asfalt arabamız burası. Etraf çok güzel. Komple böyle yeşilliklerle çevrili, ormanlarla çevrili. Gerçekten çok güzel bir yer. En büyük özelliği arkadaşlar asfalta cephe olması, alt tarafında dere olması, iki ilçenin tam ortasında olması. Burası Balya, Balya'dan sonra ise Balıkesir merkez ve İstanbul-İzmir otoyoluna yaklaşık buradan çıktığınız zaman arkadaşlar bir saate Balıkesir merkezdesiniz. Tam bu tarlanın önünden bir saate Balıkesir merkezdesiniz. Yaklaşık arkadaşlar on beş yirmi dakikaya İzmir yoluna gireriz. Şimdi ben bu yolu çok kullandığım için hesap yapıyorum. Yaklaşık İzmir'e de iki saat sürse iki buçuk saate de İzmir'desiniz arkadaşlar. Bakın zaten çok aktif kullanılan bir yol. Hemen size yola cephesini söyleyeyim sevgili izleyiciler. Yerimizin yola cephesi, hemen bakıyorum. Parsel sorgu uygulamamızdan arkadaşlar. kırk bir metre sevgili izleyiciler. Yola cephemiz kırk bir metre. Sınır şurası. Bakın bu büyük ağaç köşe. Buradan başlıyor. Böyle geliyor arkadaşlar. Eskiden demek ki giriş buraymış. Burada bir kapı var. Tabii şimdi ot olmuş, ağaç olmuş. Bayağıdır kullanılmıyor. Şuradaki ağaca kadar gidiyor arkadaşlar sınır. Yola cephemiz de çok güzel. kırk bir metre cephemiz var yola. Aşağıda da uzunluğu da söyleyeyim arkadaşlar. Aşağı dereye kadar gidiyor. Bakın şöyle yola kırk bir. Buradan en aşağısı da yüz yirmi dört metre arkadaşlar. Detaylar için beni arayabilirsiniz. Videonun sonundaki drone videomuzu mutlaka izleyin arkadaşlar. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Bakalım asfalta cephe bu yatırımlık tarlamız kimin olacak? Burası çok güzel değerlendirildi arkadaşlar. Buraya bakan kendine bir cennet tasarlar. Şurayı temizleyecek arkadaşlar, alan arkadaş. Şöyle komple yol boyunu temizleyecek. Güzel bir giriş verecek. Bakın zaten şu an hani hiçbir şey yapmasa bile bakın görüyor musunuz? Buradan direkt içine girer. İçerisindeki küçük küçük ağaçları da açıl alacak arkadaşlar. Kenarlardakilere dokunmayacak.
Vallahi ben çok beğendim. Videoyu kapatasım da gelmiyor. Her yeri gösterdik arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. WhatsApp'tan da arkadaşlar eşinize dostunuza videolarımızı gönderin ki henüz bizle tanışmamış, bizle bilmiyor olabilirler. Ee, vesile olalım bu konuda. Bakalım bu tarlamız kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.